Merhaba arkadaşlar, ben Aytekin. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 3 oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Şu an ben o kadar korkuyorum ki hani şu arayüzünden bile korkuyorum, ben tırsıyorum şu an. Kim titriyor? Bakalım neler olacak? New game diyelim. Ya buraya ne olmuş Allah aşkına? Allah aşkına ne olmuş? Pizzacı The Horror diye bir başlık almış gazetede. Horror lan horror. Korku yani.
Hey, glad you came back for another night.
Bu arada arkadaşlar, eğer videonun kalitesi düşük veya iyi olmazsa çok özür diliyorum. Ama yani pardon. İyileştirmeye çalışıyorum. Videoları daha güzel hale getirmeye çalışıyorum. Ama iyi bakalım ne kadar başarılıyım. Hiç. Sıfır. Şu an o kadar korkuyorum ki çünkü ben onu telefonda alışıyorum. Burada pek bir şey anlayamıyorum. Kamera 2 ve 1'e göre sürekli gidip geliyor. Hani bu arada arkadaşlar demeyi unuttum ikinci oyunda. Şu arkadaş canlı. Çünkü bunu zaten çok kısaltmışlar belli. Bu arkadaş canlı. Chica onun önüne geçtiği zaman o gelip kısmın önünde beliriyor. Söyleyeyim. Herhangi bir jumpscare yok. Hani öldürmüyor falan. Diğer zararsız şeyler gibi. Easter egg'ler gibi. Şunu kapatmak istiyorum ben. Sürekli gidip geliyor kamera. Sesler sürekli şey oluyor. Allah. Standard start menu.
Nerede ya? Herhalde birinci oyunda daha spawn olmuyor. Yani. Ve bilmiyorsun çünkü oyun hakkında ve hani çok fazla yenilik var. Birinci oyun ve ikinci oyun arasında da çok az yenilik var ama üçüncü oyunda çok daha fazla. Çok daha değişmiş yani. Yani tüm oyunlarda neredeyse hiçbir benzerlik yok. Karakterler benziyor sadece. Ve hikaye aynı. Oh. Ben oyunu oynarken bile geriliyorum. Çok fazla geriliyorum. Bir de gece ilerledikçe arkadaşlar. Mesela birinci gecede tam şu Chica'nın ışık verdiği bölgede beliriyor. Ama beşinci gecede şu arkalarda beliriyor. Onu görmeniz çok zorlaşıyor diye duydum. Sıçış asıl 5. 3. 4. gecelerde başlıyor. Hocam vahşet bir şeyler izliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar içinde ruhları hala kalmış olan şeyler. Evet. Fazla şey değil de. Gördüğünüz gibi bitirmediğimizde hatta çok kolay. <laughs> Ölmeye hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Lütfen yapmayın. Evet. Ve nedir o? O, P, T neyse buraya gidelim. O, P, T, A, K. Var değil mi? Var hiç var. Follow me. Yok ya. Nefret ediyorum sana. Pislik herif. Tanımıyorum. Parçalar. Yedek parçalar. Ama benim parçam yok. Ben geleceğim. Bak ya. O ne? Ha. B, B, D, B. Ha.
Hiçbir şey anlamadım. Ağlamayın. Ama masaya çarptım. Masanın içi geçebiliyorum. Yok geçemiyorum. Lan. Hadi be. Nereye gidiyoruz? Hadi. Az önce hani sarıyla yazılmış şeyler gördüm. Hani kare olmuş. Yazılmış şeyler gördüm. R R. Ya ben de girmek istiyorum. Oraya gitti ama. Lanet olsun. Oh. Ne lan? Purple Man miydi o? Parçaladı beni. Çok ayıp. Ah tamam. Ben o soru şeyi Arkadaşlar çok önemli kötü sonu varmış diye bilgi geldi bana. Bir kötü sonunda oynayacağız beraber. Eğer tabii ben başarabilirsem sıra size gelince ben oyunu bitirebilirim. Ben yapacağım diyorum. İyi son yapacağım diyorum. Ben göremiyorum. Nerede bu herif? Allah Allah. Nerede ya? Burada değil. Burada yok. Ol işte. Ne oluyor? Ses gelmiyor. Çok saçma. Ses geliyor. Gelin müziğe. Ama ses. Ses geldi. Acaba ben de bu arkadaş yüklenmedi mi? Böyle bir hata olmuş olabilir var ya. Hani her şeyi yüklüyor, şunları yükle falan. Yükleniyor, Springtrap yüklenmiyor falan. Bunun saklandığı ana bir yer var. Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe ya Rabbim .com.tr.
Yürüdü buraya. Ama olmaz ki. Ben göremedim bunu. Ne ara geldim bir kere, ne ara geldim? Ne ara? Hop, wait, wait, wait. Ben tek zaman ventilation. Nihat abi yok. Ya şerefsize bak ya. Dibine sok. Hop hop hop. Ne oldu? Ne oldu? Hı? Hı? Benim mi canım? Benim mi? Benim mi? Sen kimsin? Bilmiyorum. Önümden geçti lan. Önümden geçti. Abi önümden geçti ya. Ya yok artık canım. Yok ya. Hayır. Hayır. Bir kere daha oynayalım. Yok artık ya, göremedim. Hani hiç göremedim. Ben mi körüm acaba? Yine bu. Yarı 4 olur. Bak. Gene yok. Şu arkada mı lan? Aa, buraya mı geliyor? O arkadaki oydu. Gördüm onu. Bir şurada Freddy var abi. Bilmem görüyor musunuz? Yoksa ben bir şey gördüm sanırım. Ben şunu. Ama hiç görünmüyor ya. Nerede bu? Allah Allah. Daha mı acaba? Allah Allah. Al. Nerede? Yok abi, saat daha 1 lan.
Hello.
Bismillah ya. O buraya geldi. Aa, bu. Namus. Aa, buraya geliyor. Abi yok, göremiyorum. Nerede? Bir şey o şu elim.
Aha. Ha, tamam anladım.
Hello.
Ha tamam anladım. Tamam. Şu an görüyoruz. Şu an sıfır sıkıntı. Sıfır. Aynen. Bam. Bam. Elif ba. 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 Ba.
Hi.
Ah. Tamam şu an kontrol altında arkadaşlar. Bu sefer daha bunu orada görmesin ya. Bu sefer ne Aa elimde oynasana ne güzel. Hadi ya. Kötü oldu. Bunu düşünmemiştim. Havalandırma. Havalandırmadan girmiş bile. Eşe. Havalandırmadan çıktı. Girdi ve çıktı. Hiç aklıma gelmedi var ya şu. Nerede? Şu an bunu görürsem çok kötü oldu. Yok. Burada. Aynen. Kem bile. Buradan nereye? Cam 2 mi? Gerçi Cam 2 çok dar. Buradan. Geldi gel. Hadi be. Geçeyim ne olur bakayım ya.
Hay. Neyse orada tamam. Oldu. Sorun yok. Sorun yok. Sıfır sıkıntı. Tam önümden geçerken ona bastığım için oraya gitti. Çünkü namussuz. Bak yine bakıyor. Bir an şey yaparsam.
Hi.
Ya buradan nereye? 2 mi? 2, 3, 4, 5, 6 mı? Deneyeyim. Deneyeyim. Olmayacak. Biliyorum. O da. Aba. Abi.
Hi.
Hadi lan saat 5 ya. Bokunu yiyeyim. Ne olur. Hay. Böyle beklersen. Ya. <laughs> Küfür etmeyecektim. Hiç. Ama olmaz ki. Böyle olmaz. Ben böyle anlaşmamıştım. Hadi ya. Saat 6 ol artık. Burada. Biliyorum. Ay sok. Geliyor değil mi? Geliyor. Yarrağıma soktum gel. Evet. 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 <laughs> Evet. Yay. Oh ya. Aa, şimdi hemen ne oldu? Şimdi hangi? Hadi. Nerede point? Pekala. Programı takip etmeyeceğim. Var ya o. Morlu. O. Aa, ben. Aa, benden gördüm. Aa, ben nasılsın? Yok ya. Neye bak. Follow me diyor bir de. Bak la. Yarrağına soktuğumu takip etmek istemiyorum. Please. Yolu hatırlamıyorum. O az önce hani birkaç tane yazı falan vardı ya. Orada bu sefer neler var? Onu görmek istiyorum. Burada yok. Ya abi takip etmek istemiyorum. Hayır ya. Oo ne uzun olmuş. Falan mı falan. Yok ya. Yarram. Ah takip ederim. Diyorum ben bunu.
İki tane. Neyse ya, ne olacaksa olsun. Şurada ölmek istiyorum ben. Annem ölecek. Tabii. Ya abi neden böyle bir şey olmak zorunda? Yok hayır. Bu olmayacak. Üçüncü geceyi oynamayacağım.